Merhabalar. Antalya Fiat Bilaller'den satış danışmanı Metin ben. Bugün sizlere Fiat Leasing programı hakkında bilgi vereceğim. Fiat Leasing programı ile ticari aracınıza sahip olmak artık çok daha kolay. Kredi limitinizi etkilemeden sabit ödeme planları ile yeni Scudo'nun keyfini çıkarabilirsiniz. Program kapsamında on iki, yirmi dört veya otuz altı aylık dönemlerden size en uygun olanı seçebilir, dönem sonunda aracınıza tamamen sahip olabilirsiniz. Fiat Leasing hem esnek hem de pratik bir satın alma alternatifi sunar. Peki leasing diğer alım yöntemlerine göre ne gibi avantajlar sağlar? Kısaca anlatalım. Nakit alımda aracınızı peşin ödeyerek alırsınız. Ancak bu durumda sermayenizi farklı yatırım fırsatlarında değerlendirme şansını kaçırmış olursunuz. Kredi ile alımda ise genellikle aracın yüzde yüzüne kredi kullanamaz ve bu işlem bankalardaki kredi limitinizi azaltır. Böylece hem finansal hareket alanınız daralır hem de ticari işlerinizde kredi kapasitenizi tüketmiş olursunuz. Leasing ile alımda ise aracın tamamı için leasing yapabilirsiniz. Bu işlem kredi limitinizi etkilemez, böylece finansal kaynaklarınızı esas ticari faaliyetleriniz için kullanmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca leasing ödemeleri sabittir. Bu da uzun vadede bütçe planlamanızı kolaylaştırır. Fiat Leasing size finansal esneklik, rahat ödeme planları ve kredi limitinizi koruma avantajı sunar. Siz sadece aracınızı seçin, gerisini biz halledelim. Detaylı bilgi almak, ödeme seçeneklerini incelemek ve başvuru yapmak için Konyaaltı'nda bulunan showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz.